Merhaba arkadaşlar. Elimizde bir magmaweld kaynak makinesi çok kötü bir şekilde kullanılmış. Hor kullanılmış. Şimdi beraber açıp bunu beraber bir kontrol edelim. Evet. Transistörleri yanmış. Öbür taraf. Öbür tarafta 4 tanesini çok kötü bir şekilde patlatmış. Evet, görüyorsunuz. Bilmeyen atmış. 4 tane değiştireceğiz. Değiştirdikten sonra bir kontrol edelim. Evet, değiştirdik. Yalnız dirençleri de kontrol etmemiz lazım. O dirençlerde de problem var. Onları da değiştirdik. 10 ohm. Her ikisini de değiştirdik. Öbür tarafta da 2 tane var. Onları da değiştirdik. Şimdi yeni 20 N60'larımızı yerine monte ettik. Termal macunumuzu da döktük. Dirençlerimizi de değiştirdik tabii. Başka herhangi bir yerde bir aksilik gözükmüyor. Biraz daha çalıştıralım inşallah. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Evet. Bismillah. Çalıştırdık. Devreye girdi. Şimdi bir bakalım. 60 volt civarı bir voltaj görmemiz lazım. DC. Evet, çok güzel. 62. Bir sıkıntı gözükmüyor. Gayet güzel. Hayırlı olsun.